Selam dostlar, herkese merhaba. Kantik Online kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyifleriniz bomba gibidir. Evet arkadaşlarım, Middle-earth Shadow of Mordor oyunumuza, serimize, bölümlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oyunumuzun yüzde dokuzluk kısmını tamamlamış gözüküyoruz ama ben bazı yerlerde gereksiz şeyler yaptım. Ee, şimdi ise hemen e, hikaye odaklı serimize devam edelim. Hepiniz hoş geldiniz. Kanala abone olmayı, videoya beğeni atmayı unutmayalım. Sizlerin desteğinize her zaman ihtiyacımız var. Oyunumuz Orta Dünya'da tabii ki de e, Mordor'un gölgesinde geçiyor. Oyunumuz Türkçe arkadaşlar. Evet, şimdi e, savaş beylerini öldürecektik arkadaşlar. Şimdi hedefi bul diyor. İşaretle. İşaretlesek nerede? Aha burada. Tamam. Bütün bu ufak veletleri şey yaptık, tespit ettik. Ee, birkaç bir tane daha çıktı, onları es geçersek. Ee, hedeflerimiz belli arkadaşlar. Ee, sonrasında asıl olan savaş beyini öldüreceğiz. Dört tane. Şimdi bu burada. Ha tamam. Bunu da atabiliyormuşuz. <laughs> Lavuk Icardi pozisyonunda öldü. Oo fena. Gel dayıcım. Oo düştü. Şimdi. Aha bu kim lan? Bu da mı şeydi? İkinci bir şey. Vay aman koyayım, hepsi buradaymış lan. Çok kolay ve güzel oldu dayı. Tamam. Udun eteklerindeyiz. Savaş beyi seçilmeli diyor. Sauron'un ordusu. Hmm, şimdi. Dayı bunu öldürelim ya. Bunlar anlamsız olacak, tamam mı? Hedefi işaretleyelim. Bu tarafta. Tamam. Biz oraya gidelim gençler. Evet. Şimdi L C T R L. Bu abimiz kıdemli savaş beyiymiş. Bunu alt edelim dayı. Evet, hikayemiz, serimiz Türkçe bir şekilde devam ediyor. Oyunun ben gidişatını, her şeyini beğendim. Bu lavukla biz ortaklık yapıyorduk ama yine kendini yakalattırmış.
Hey, look, there's no need to freshen the wounds today. These birds are feeding plenty well as it is. Oh, you bastards!
Aa, ne yaptılar lan?
When I am war chief, these birds will feast on your Guts! Yeah!
Aha geldik. Düş lan.
Did you see that? <laughs> uh, could you get me down?
Aşağı düştü. Heh.
Uh, I'm all right.
Bu uruklar biraz sevimli ya.
That didn't hurt at all.
Ha bu salağı da biz sürekli kurtarıyoruz ya bir şeylerden.
I know what you're thinking, Ranger. This was not my fault. I go to tell the chief that I've killed his bodyguard. He turns around, got the exact same face as the dead maggot I just killed. Which I just killed. Twins. What are the odds of...
Sus bakalım.
Just make sure you show up to take the place of the dead war chief.
Uh, but the war chief's not dead.
I'm going to go kill him!
Oh, good plan. Uh, I'll be right behind you. It works.
Heh. Tamam.
A training platform. But we'll see how the War Chief soldiers do in the face of a true foe.
Oo.
Rattle a cage and bring out the beast.
Çıkıntıdan öldür başı bozukları diyor. Nerede o eleman? Ahan geliyor. Mok. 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 Şimdi mok olacak bok.
The pain of my doing shall echo within you.
Ok olacak şimdi ok. Salak herif. Gelsin biraz ya. Kılıcımız da yanı veriyor. Sersemlet tamam.
Prepare for death, Ranger!
Aha infaz.
You won't get me that way!
Ay. Sorgulayalım lan şunu. Sorgulanmıyor. Gel dayıoğlu gel. Vay vay vay. Oğlum yenileceğini biliyor ya şimdi. Şey geliyorlar. Gördün mü? Hemen yardıma geliyorlar. Hilekarlık yapıyorlar. Mok oldu bok. Hadi bakalım. Hain lan bu. Vallahi billah.
Ratbag is war chief!
Ne?
Ranger, we did it! <laughs>
Dayı bu yalanlar nereye kadar?
Now honor our arrangement.
Oh, don't you worry. War Chief Ratbag will make sure nobody gets in the way of your dirty schemes.
Good.
Uh, but Ratbag can't speak for the other War Chiefs.
I wouldn't worry about them.
Could I borrow your... I need a sharper blade.
<laughs> Güzel. Ratbak'ı yükseltiyoruz dayı. Şerefsiz bir şeye de yaramıyor bak şimdi, tövbe estağfurullah. Tamam dayı. Şimdi diğer savaş beylerine gideceğiz değil mi? Şimdi dayı, Sauron'un ordusundan kimleri? Şunları. Tamam. Şuysa şunu öldüreceğiz demek ki. Şunun yerini işaretle hemen. Hemen. O dayıoğlu burada. Tamam. Bizim şuraya bir yere gitmemiz lazım. İşaretlediğimiz sekiz yüz metre ileriye gidelim. O eleman burada bir yerde. Aha. Tamam, bu burada. Neydi? Prak. Tamam. Bunu öldürüp gidiyorum dayı. Na böyle ölürsün birader. Heh. Tamam. Her şeyleri topladık zaten. Şimdi buradan hedefimiz şu. Şunun şeyini, bilgisini nasıl alacağız ya? Dur bakalım. Hayır vurma. Heh, tamam, çok güzel. Heh, bunun bilgisini alalım. Tüm savaş beylerinin bilgisini alırsak çok çok iyi olur. Şimdi yanda da var. Senden de alalım. Bir daha uğraşmayalım zırt pırt. Tamam, şurada başka biri daha var. Şurada.
I've never once gone in a cave and not been attacked by something. It's a good way of keeping yourself.
Heh. Tamam dayıcım, çok güzel gidiyoruz. Şimdi başka nerede var?
Çok güzel. Şurada bir şey var. Bu ne? Şunu bir yapalım. Savaş Bey'i. Şimdi başlayacak.
Flames bring the moth. Burn his soldiers and the war chief will emerge.
Destekçileri yak diyor dayı. Dört bir tane kaldı dayı. Keşke bekleyeydim ya. Başka ateş nerede var? Tamam. Destekçi yaktık. Eleman geldi. Savaş Bey'i değil mi bu? Gazamız mübarek olsun. Yolumuz zor şu an.
Manswine!
Aha geldi.
Make an example of you for all of Mordor! Let me show you what it really means to burn!
Bu lavuk da gitti. Gün, gücümüzün doruklarındayız. Aha bunu da öldürdük lan. Kaldı iki tane. O iki taneyi yapacağız ama e, biz şeye gitmemiz lazım. Gollum'un hikayesine gitmemiz lazım. iki bin metre. Anam anam anam. Oraya nasıl gideceğiz ya? Tamam gidelim. Orada görüşürüz.
Just get your arrows in there.
Evet. Tamam. Ondan önce öldüreceğiz.
Slaughter in stealth to bring out this war chief.
Gizlilik içinde katliam yap. Tamam dayıcım. Gizlice destekçileri öldüreceğiz. Tamam ki. Aha geldi. Of. Zorlayıcı ya. Şimdi gazamız mübarek olsun. Tamam. Bizim eleman geldi.
Sneaky glob, aren't you? You won't be so quiet when I'm gunning you! Light the beacon!
Şunları öldürelim. Başka yok. Gel dayıcım.
Bu da mı var? Bu da kim ya?
I'll have your head, you filthy worm!
Et rendeleyen. Allah'ım ya Rabbim. Oo, bayağı bir canımızı sikti. Oh kafadan. Öyle böyle değil hem de. Aha bu öldü. Savaş Bey'in biri gitti. Şu da gitti. Tamam. Kaldı bir tane dayı. Biz şuradan çıkalım, şu alanı açalım dayı. Tamam. Assassin's Creed gibi oğlum ya, aynısı. Hiçbir değişiklik yok.
A fortification of my house.
Şunu işaretleyelim. Dayı ona da gidelim. Asıl hedef o zaten. bin iki yüz metre sonra görüşürüz. Şunu bir konuşturalım. Şu sondaki adam hakkında bir şey bulalım. Tamam, başı bozukları öldürerek meydan oku carçurt diyor. Öyle bir karaktermiş, tamam. Bizim eleman burada. Bu nasıl asker olmuş lan? Tipe bak.
He is too cautious to confront you directly. We must find a vantage from which to strike.
Tamam, gözetleme kulesine fark edilmeden ulaşalım aga.
If you give him the chance.
Evet. Tamam, ulaştık. Aha geldi lan. Gorfel, Gorfel. Hadi bakalım. Yen, Gorfel güçsüz. Bakalım güçlü mü güçsüz mü göreceğiz. Yanma korkusu. Aha kaçıyor. Şunu vuralım mı şöyle götünden?
You will kill this
Yes dayı. Bunu da öldürdük. Son bir tane mi kaldı? Hedef seç diyor.
Aha bir bu kaldı dayı. Şuna da gidelim. Şu da burada bir yerdeymiş zaten. Şu ufaklığı öldürelim. Sonra ona gideriz. Nerede ki? Şurada bir yerde. Etrafı tarayalım. Heh, tamam burada. Bundan sonra o adama gidelim.
Was
Daha alakalı olur.
I see the ranger!
Nerede? Bu yukarıda bir yerde.
And swine! I bring down fortresses.
Bana domuz dedi.
What are you? Just a man.
Sen de kimsin lan? Böyle yersin ağzına. Tamam dayı. İyi, bunu öldürdük. Tamam. Şimdi A babasına gideceğiz. A babası burada. Ee, kaç metreymiş? Orada sizlerle görüşelim arkadaşlar. Aynen. Geldik. Görev başlangıç yerine. Son kıdemli savaş beyi bu olması lazım. Bizim yardım ettiğimiz eleman haricinde.
When pawns fall, the king will emerge. Kill the war chief's vanguard.
Şimdi başı bozukları öldüreceğiz. Anam. Oy. Ne yedi be? Zaktuş geberdi. Tamam, o eleman da kaçıyor. Oğlum o elemanın kaçmasına izin vermem ben. Evet, başlarındaki adamları öldürdük. Şimdi Gollum'un hikayesine ya da diğer başka bir hikayemiz varsa oraya gidelim. Oradan ee, sonra yolumuza bakacağız. Nerede? Tek gerçek dayı. Buraya. O zaman orada görüşürüz arkadaşlar. altı yüz metre falan var. Tamam. Gollum, ışıkların efendisinin artefaktlara götürmeye çok istekli. Tamam. Hikayemize buradan bakalım.
Well, where is he? Your friend is either a liar or a coward.
Maybe it was you threatening his life.
Let's go find your precious treasure.
Yeah, the little vermin is not here.
The eagle hunts rabbits from up high, and so shall we.
Hazineyi bulalım. Neredeymiş? Ana.
These towers were not built by the Dark Lord, but to challenge him.
Now only ruins, buried in darkness.
Oyunumuzun Türkçe olması zaten başlı başına çok güzel. Oyunu Türkçe yapmak iyi oldu. Geldik. Shadow of Mordor. Shadow of Mordor. Hadi bakalım. Büyük ork, küçük orku yer. Ha burada burada.
A Graug.
Böyle yapıyor.
I need at least twenty men to bring that beast down.
Oh, then we must find another way.
Gollum'u mu bulacağım? Gollum nerede ki? Aha.
Will only lead us into the Graug's jaws.
Evet, tamam.
A well-placed arrow will do the trick here.
Sallayalım.
Impressive, Talion. That should keep the Graug occupied.
O oraya gidecek. Hemen.
The air here is thick in death.
Heh, Graug'un inini araştıralım. Ee, buradan bir şeyler çıkacak ama Gollum'un bize ne faydası olacak göreceğiz.
Ghouls! Why am I not surprised?
Aha. Ana bunlar şeye benziyor. Gollum'a ama değilmiş. Ben dedim yanlışlıkla vurdum mu?
Looks like the Graug won his fight against the Caragors.
And now is ready for another.
Keşke böyle elflerin diyarına da gitsem. Ne bileyim insan krallığına. Ne bileyim e, cücelerin şeyine. Bunda o yok. Sürekli Mordor'da geçiyor ya.
Nightcrawlers, vermin from the depths of the earth.
O biraz iç karartıcı. Ben görmek isterdim ya oyunda. Şey nasıl acaba? Elflerin diyarı falan. Geldik. Aha pense. Pensenin bile hatırı varmış lan.
Aa, yüzük. Yüzük dövülürkenki muhabbet mi? Bu yüzden bunlar önemli. Bu parçalar, anılar. Dayı Sa- Saruman, şey Sauron
Only you could accomplish such art, Celebrimbor.
niye bize yüzük yapıyor? Bu dayı niye yapıyor?
Celebrimbor.
Celebrimbor'u kandırıyor.
Smith of the Second Age. I'd heard your stories.
Bu mu lan Celebrimbor?
I remember my name now. I shaped the history of Middle-earth. I crafted the Rings of Power.
Bu yaptı. Celebrimbor'muş lan o.
Fly!
Mağaradan kaç. Ee, tamam. He. Şöyle gidelim. Hepsi Gollum gibi la. Tamam. Işınlanma bu şekilde. Başarılı oldu. Yürek ister ha. Her şeyin başı Sauron mu dayı? Bence bunun da bir başında başka biri var.
Good riddance!
Karanlıkların efendisi falandır ya.
I'm the one responsible for all of this. That's why Sauron wants me.
No. No, Bright Master is good. He looks after us.
Shut your insolent mouth!
<laughs>
Nasty ranger. He knows nothing of the Bright Master.
I know of his legend. How Sauron deceived you into making the rings. He tortured both you and your kin.
Vay.
The Master makes it too.
Asıl kıymetliyi kim yaptı diyor.
I have no memory of any such thing.
Why would it even matter?
The Master must remember. Yes, he must.
Ya bak o mevzuyu şey yapıyor.
We dig up more treasures. Yes, yes, yes.
I grasp at vespers of memory.
Vay dayıcım.
The rings of power.
Nine to men.
dokuz erkek.
Their power became their undoing.
Bunlar da şey oldu.
They became the Ringwraiths.
Yes, the Nazgul.
dokuz atlı neydi onlar? Nazgul. Heh, yaşa sen.
But the Nazgul were destroyed.
Nazgullar yok edilmedi dayı.
As are many who come in contact with the rings of power.
Evet arkadaşlarım, bölümü burada sonlandıralım. Ee, bir tık uzun ama güzel oldu. Ee, Nazgulları öğrendik. İşte yüzüklerin yapıldığı ve en önemlisi Celebrimbor olduğunu, o yanımızdaki ikide bir çıkan, e, ışıklı adamı öğrendik kim olduğunu. Ee, bir sonraki bölümde bu kaldığımız yerden hikayemize devam edeceğiz. Ee, umarım serimiz güzel bir şekilde ilerliyordur. Ben videoları seri seri çekiyorum ve paylaşacağım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.